Biz değil miydik aşk ile yanan? Eğer ayrılırsak ölürdük falan. Hani ne oldu bak ne hallerdeyiz. Sensiz
Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece en power yine ben saplan. Kimisi de
Vallahi çok güzel hisler bunlar. Bence çok özel yani. Ama ben zaten görüyordum Serena beni falan böyle. Güzel bakıyordu.
Batuhan mı?
Vallahi güzel bakıyordu. Hissediyordum yani böyle bakışlarını falan.
Benim normalde konuşma fırsatımız falan olmuyor biliyorsun, yasak hani seremoni falan.
Evet.
Seçme partisinde ben şarkı söyledikten sonra indik sahneden herkes. Yani herkes tebrik etti, bravo falan.
Hı hı.
Sonra yanıma geldi, şey dedi. İşte sen şarkı söylerken çok dalıp gittim. Uzaklara, bayağı uzaklara dalmışım.
Aa,
Bir baktım şarkı bitti. İşte beni buradan aldın götürdün tarzı böyle şeyler söyledi. Ben onu söyleyince dedim ilgisi olduğunu o zaman hissettim.
only you. Are
Taş kağıt makas oynamayı bilen vardır herhalde.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Tamam, takımları adına iki kişi karşı karşıya gelsin lütfen.
Ben oynarım, ben oynarım.
Tamam. Bir de biter. İki de biter, iki de. Bakın. Olan kazanır. Ben sayacağım. Başlayın diyeceğim.
Gözlerini kapatıp yapsınlar.
Siz de 1, 2, 3 diyeceksiniz. Tamam mı? Hazır.
Gözlere iyi bakın, gözlerden.
Başlayın.
Gözlerden şaşmayın.
Hazır. Başlayın. 1, 2, 3. Batuhan 1.
Bir daha söyle.
Başla. 2-0. 3-0 Batuhan kazandı. Böylelikle Ünlüler takımı. Ünlüler takımı, siz mi başlamak istersiniz yoksa rakibinizin mi başlamasını istersiniz?
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört.